MERSİN'de polise yönelik bombalı saldırının ardından düzenlenen terör operasyonunda gözaltına alınan on sekiz şüpheli adliyeye sevk edildi. Aynı olayla ilgili gözaltına alınan P K K'lı on kişinin sorgusu ise sürüyor. Merkez Mezitli ilçesi Tece Mahallesi Söğütlü Kavşağı'nda üç Nisan'da polis memurları Hayrullah Poyraz'la Olcay Solak'ın yaralandığı bombalı saldırıyla ilgili yapılan operasyonlarda terör örgütleri T K P M L, D H K P C ve M L K P üyesi olduğu iddiasıyla dokuzu kadın on sekiz kişiyi gözaltına aldı. sekiz günlük gözaltı sürecinde işlemlerin tamamlanmasının ardından sabah saatlerinde Toros Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen şüpheliler adliyeye sevk edildi. Elleri arkadan kelepçelenen şüpheliler adliyeye çıkarıldıkları sırada devrimci irade teslim olmayacak, faşizme karşı omuz omuza sloganları attı.
Devrimci irade teslim olunur.
Bunun üzerine polisler şüphelilerin ağzını elleriyle kapatarak slogan atmalarını engelledi. Bombalı saldırıyla ilgili gözaltına alınan P K K terör örgütüyle ilişkisi bulunduğu belirlenen on kişinin sorgusununsa sürdüğü bildirildi.